Merhabalar arkadaşlar, ben L P S LOKUM T V'den Lokum. Ee, bugün bir soru cevap videosu çekiyorum. Ee, kuzenim çekecek normalde ama çekmedi. Ben de o çekmedi diye ben çektim şimdi. Evet arkadaşlar, ee, sorularınızı bu videonun altına yazacaksınız. Ee, ama soruları sorarken bazı şartlarım olacak. Tabii ki de o olacak. Öncelikle kimlik bilgilerine cevap vermeyeceğim. Yani isim, soy isim, anne baba ismi gibi kimlik bilgilerine cevap vermeyeceğim. İkinci olarak ise ee, bir saniye ismini unuttum. Yaşadı, oturduğum yeri de sormayın. Ee, ona da cevap vermeyeceğim. Belki il olarak belki ama av. Ee, belki o, o tarz şeyler. Neyse arkadaşlar, sorularınızı bekliyor olacağım. Ee, süre veriyorum. Cumartesi gününde bütün soruları cevaplayacağım. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.